Ne oluyor kardeşim?
Arkamızdan dolaşıyor.
<clears throat> Yusuf boş ölme. Bendeyken çok boş öldüm bazen.
Vurdum bir tane.
Gördüm.
Kanka sendeyken ben seninle oyn sen karşımdayken oynayamıyorum.
Kaçıyorum yani. Diğer yedi bir tane.
Vurdum bir tane daha.
Onu onu satayım, onu vurmasam öldüm.
Ulan Bayram bloklamayaydın ya.
Aldım. Of, Piper aldı.
Abi vuruyorum tek yemiyorlar sürekli ya. Sürekli iki vuruyorum. Sürekli iki vuruyorum. Aa bak yine tek yemedi. Aa o da yemedi.
Kanka denizde pink var. Deniz çok ışınlanıyor bende ya.
Denizde bin kalbi var. Vurulmuyor da. Kendi vuruyor ama anlaşılmadı. Selo'yu alırsınız. <laughs> Önüme cuk diye oturdu.
Killing spree for the blue team!
<laughs>
Ulan Selo.
Abi Deniz.
The blue team is in the lead.
Kusura bakmayın oynayamadım ya bu el.
Yo yo sorun değil. Şu arkamdaki ne?
<laughs>
Abi Deniz çok ışınlanıyor.
Gülmekten oynayamıyorum.
Aa, kendisi vuruyor ama bizde sıkıntı.
Deniz bot zaten.
Aa Esat.
Aynen.
Oy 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 üç kişi aramda.
Geldim. Yemiyor ki.
Diğer de hack açmış.
Beyler dobarlanın. Yiyorlar da ölmüyorlar abi.
Hep iki atıyorum sürekli.
Bak gene vurdu. Abi adam vuruyor, bizi vuramıyoruz.
Killing spree for the blue team!
Oğlum.
The blue team is unstoppable!
Hop ikili sıkıştırdılar.
Deniz.
Baba Deniz ona.
Arkandan geliyor.
Alıyor oğlum. Bu el ben yoktum hiç ya. Denizdeki pinge bak abi.
Biz hep öyle oynuyoruz Deniz'de işte.
Bu ne oğlum bura kim kime domduma. Ben bombayı çeker beklerim böyle.
Önceki el de öyleydi. <laughs> Yap kanka dört kill. Beleş.
<laughs>
Ananı satayım.
<laughs>
The blue team is
Abi ben Deniz
Dağıttım orayı.
about to win.
çok pinkli ya.
<laughs>
Öyle.
Ben olsam Deniz'in Arda'yı dövüyordum şimdi. Çık lan internetten diye.
Oğlum herkes... Ananı avradın çok yanlış.
Of.
Ben beş kilo almışım.
Hadi beyler dört kill. dört kill hadi az kaldı.
Durun durun hallediyoruz.
Oğlum aradan.
The blue team is unstoppable!
Onu da aldım. Bir kaldı dur alıyorum.
The blue team is
Tava tava.
Aldım aldım.
Am,
Helal.
unstoppable!
tava ya.
Sonunda dört leş.
Helalsiniz kanka.
Beş leş.